Bugünkü videomda başlıktan anlaşıldığı gibi bir şeyler çekiyorum. İşte
Sürebilir miyim? Kaldıramıyorum.
sürebilirsin.
Kaldırsana şunu ya. Bu ne, öküz mü?
Hoppa. Arkadaşlar bu arada benim gıcık olduğum bir var. Adı Kerem. Ya Leo kısa boylu diye arkadaşlar gülüyor. Ne kadar ayıp bir şey. Değil mi? Sen kısa boylu olsaydın sana gülünseydi hoşuna gider miydi? Bir kendini onun yerine koy. Düşünerek hareket etmen gerek. Bunu herkes bilir değil mi arkadaşlar? Ben de onunla ilgili bir kağıt hazırladım ve çamura buladım. Yağmurda bıraktım. Ondan sonra arkadaşlar patenle ve bisikleti üzerinden geçtim. Acımı çıkardım valla. Çok üzülüyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, Yaren sesleniyor. Arkadaşlar Yaren benim bisikletimi sürecek.
Ama kapıyı açamıyor Buğlem Hanım. Kala kaldım ya ortacıkta. Aç aç, sonuna kadar aç.
Evet arkadaşlar.
Ben çıksam bile sonuna kadar aç. Ya bu vites atıyor ya.
Atmıyor vites mites. Dön oradan. Orada dönüyor. Geliyor arkadaşlar.
Ya.
Nerede kız? Takıldı. Çünkü yola çıkma. Arkadaşlar.
Ya bravo.
Orada arkadaşlar. Yaren. 2 dakika oldu. Nerede kaldığını soruyor arkadaşlar.
Araba geçti.
Takıldın gene değil mi?
Ha?
Gene takıldın değil mi?
Evet.
Koca bana. Arkadaşlar sana koca pompalı diyor.
Ben yok. Arabaya çarpıyordum.
Ara. Çıktım. Arkadaşlar. Yaren ya. Haksızlık. Bir kez dedim, bir kez izin verdim. Yaren gittin mi gelmiyorsun. İkizler de bir getirecek getiremediler bir bisiklet.
Beni öldürecek dedim, bakıyormuşsun bana orada.
Geliyorlar, geliyor.
Buğlem beni öldürecek dedim ben. Takıldım, Buğlem beni öldürür dedim.
Ver o bisikleti.